Merhaba, ben Profesör Doktor Kübra Boynukalın. Embriyo transferi sonrası gebeliğin en sık görülen beş belirtisini sormuşsunuz. Öncelikli olarak gebeliğin belirtilerini objektif ve subjektif olarak iki gruba ayıracağız. Objektif belirtilerle başlayalım. bir. Gebelik testinin pozitif çıkması. Embriyo transfer günü sonrası kanda yapılan gebelik testinde beşin üstündeki her değer bizim için pozitiftir. Ancak değerin güven verici olabilmesi için en az yüzün üstünde olmasını tercih ederiz. Düşük değerlerle de gebelik elde edilebilir mi? Evet, elde edilebilir. Ancak bu değerler muhakkak takibe muhtaçtır. İkiye katlanma muhakkak görülmelidir. iki. Ultrasonografide gebelik kesesinin görülmesi. Bizim gebelik var diyebilmemiz için en önemli objektif belirtidir. Gelelim subjektif belirtilere. Üçüncü belirtimiz, embriyo transferi sonrası dokuzuncu günde olan lekelenme şeklindeki kanama gebeliğin subjektif bir belirtisi olarak karşımıza çıkabilir. dört. Embriyo transferi sonrası sekizinci günden sonra ortaya çıkan hafif kasık ağrıları, batmalar gebeliğin subjektif belirtisi olarak ortaya çıkabilir. Ve beş. Gebelik testi gününüz yaklaştıkça halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, hafif bir bulantınız oluyorsa bunlar da gebeliğin subjektif belirtileri olarak kabul edilebilir.